Merhaba shiftdelete nokta net izleyenleri, Herkes Bilmez'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Kerem Enginar.
Ben Gökey Yılmazer.
Bu videomuzda Gökey'in eski telefonlarından biri olan Sony Ericsson W sekiz yüz seksen i'yi e, konuşuyor olacağız. Ben W sekiz yüz onu çok e, kullandım. Çok da kullanan vardı benim hatırladığım. sekiz yüz seksen i onun biraz daha pahalı, biraz daha böyle ince e, ve üst modeli diye hatırlıyorum.
Doğrudur.
Şeyi sorayım, kaç yılında almıştın, ne kadar kullanmıştın hatırlıyor musun?
Yanlış hatırlamıyorsam tarihi e, iki bin yedi yazıydı aldığımda.
iki bin yedi yazı. Aslında çok çok da eski bir telefon değil.
Tabii ama işte te- teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki hani artık çok eski bir telefon diye bakıyorsun bunlara tabii doğal olarak artık.
Ki ben hani baktığım zaman eski dönemde e, gerçekten böyle çok beğendiğim birkaç telefon vardı ve e, bu telefonlardan biri de Sony Ericsson'un Walkman serisiydi. Çünkü gerçekten hani müzik kalitesiyle, e, müzik odağıyla e, öne çıkan telefonlardı ve o zamanki kameralara göre iyi de kameraları vardı.
Evet.
İstersen bir kutusunu açalım.
Tabii.
Bu arada Turkcell'den alınmış.
Turkcell.
Şurada Turkcell'in eski Selecan'ını görebiliyoruz.
<laughs> Ama tabii o zamanlar şey yoktu. Şimdiki gibi imkanlar yoktu. Yani böyle işte tabii tabii para verip satın alıyordun ancak işte öyle operatörlerden.
Evet, paket falan filan. Verip para verip satın alıyordun.
Ee, telefon bu.
Şöyle ya bunun başka,
Turuncusu. Zaten başka rengi bir de beyazı mı vardı acaba?
ben internetten baktığımda bir Manchester United Edition varmış.
Ha, onu bilmiyorum ben.
Ee, şeyi beyaz, arkası beyaz, önler böyle kırmızılı falan biraz. Bu bizim bildiğimiz, alıştığımız Sony Ericsson Walkman renk tasarımı. İşte arka taraf komple turuncu ve güzel bir turuncu. Ee, ön tarafta siyah. Ben şimdi öncelikle şeye dikkat çekmek istiyorum. Telefon bayağı kompakt. Şu, şu an gerçi bataryası yok.
Tabii.
Bu arada telefon ne yazık ki çalışmıyor. Çünkü sen büyük ihtimalle sıcakta bir yerde bırakmışsın.
Evet.
Ee, telefonun bataryası şişmiş.
Bir sene falan ya kullandım ya kullanmadım ben o telefonu Kerem ve herhalde iki bin yedi yazında aldıysam iki bin sekizden beri falan yatağın bazanın altında yatıyor yani, öyle söyleyeyim.
Ama yani şu an bile, şu an bile baktığım zaman gerçekten bence şık bir telefon.
Pili falan şişmiş zaten. Tabii.
Ee, dikkat
seksen iki onun biraz böyle hani fütüristik hali gibi durmuyor mu baktığın zaman aslında?
revize, evet, evet. Böyle revize edilmiş hali gibi duruyor. Şey çok güzel. Yani çok ilginç bir tuş tasarımı var. Böyle ufacık ama e, basış hissiyatı, ben bunu hani ben bunu kullanmadım ama tahmin ediyorum ki mesaj yazmak çok hızlıdır.
Evet. Ee, sıkıntılı değildi evet. Birçok hatta Nokia'ya göre daha rahattı.
Hani sadece belki elleri biraz büyük insanlar zorluk çekmiş olabilir. Çünkü çok küçük tuşlar olduğu için, biraz iç içe olduğu için.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu benim ikinci telefonumdu arkadaşlar. Ben bunu ikinci bir Turkcell hattım vardı. Şimdi bu isim verdiğimizde sıkıntı olmaz herhalde değil mi? O yıllarda sonuçta hani bir operatörü kullanıyordum.
Yok yok ha. Yok ha.
Ee, İkinci hattım için almıştım. O sırada N yetmiş kullanıyordum.
Bak o da efsane bir telefondur.
Ana telefon olarak.
Onu da yapacağız.
Ee, N yetmiş kullanıyordum. N yetmişe ek olarak bunu kullanmaya başladım. Fakat bir süre sonra ben N yetmiş o kadar kalın gelmeye başladı ki bunun yanına ben N yetmişi kenara attım ve ana telefonum bu yaptım mesela bir dönem.
Çok kompakt ya. Şey çok ilginç yani e, ön kamerası var. İlk selfie telefonlarından biri olur.
Evet.
Gerçi o dönemlerde hemen hemen vardı herhalde de.
Ee, N yetmişte de vardı ön kamera.
Güzel yani ön kameranın olması. E, şurada zaten o Sony Ericsson'un kendi logosu var.
Tabii.
E, farklı olan,
Şu altta da Walkman logosu var ama o düştü ne yazık ki.
evet, kabartması kalmış.
Şurada, e, evet, kabartması kaldı. Gerçi böyle de değişik duruyor. <laughs>
Arka kamerası iki megapiksel. Önde şu benim dikkatimi çekti. Walkman, evet, ön V G A.
Ön V G A galiba. V G A.
Ön tarafta şöyle bir, şimdi Walkman telefonu olduğu için bir panel var. Buradan şarkı durdurma, işte şarkıyı devam ettirme veya ileri sarma, geri sarma gibi bir panel var.
Evet.
Bir tane internet tuşu var. Büyük ihtimalle tarayıcıyı, tarayıcıyı açıyordu bu.
Evet.
Şu ne yapıyordu? Şurada yanda bir Walkman tuşu var. Bunu hatırlıyor musun? Bu M P üç şeyi mi açıyordu?
Ee, bu yanlış hatırlamıyorsam direkt bastığında Walkman'i açıyordu.
Direkt zaten hani Walkman logosu da var.
Evet.
Büyük ihtimalle direkt M P üç uygulamasını açıyordu.
Evet. Ya mesela ana sayfadayken oraya bastığında çat diye müzik moduna geçiyordu telefon.
Peki anlatsana biraz yani nasıldı kullanıcı deneyimi? Hani sen neler yaşadın?
Şimdi bunu ilk aldığımda, e, o zaman bir arkadaşımda bir Sony Ericsson'un Walkman modeli daha vardı. O da turuncu ama üstü ön tarafı bunun gibi böyle metal.
Hı hı.
Bu biraz böyle hani fırçalanmış metal gibidir bunun ön kısmı ama arkadaşımdaki böyle karbon fiber gibiydi ve sürgülüydü kapağı.
Hı hı. Aha.
Ee, çok güzel bir telefondu o da. Ee, bunun bir ya da iki eski versiyonuydu. Ve ben ondan böyle çok etkilenmişim. Dedim ki ya ben de böyle Walkman telefon kullanmak istiyorum falan. Sonra işte ikinci hat olarak aldım ama yani kullanım olarak çok keyifliydi. Şöyle bazen şunu yaşadım mesela, hani telefonu cebimde gezdirirken e, ya ben telefonumu aldım mı falan gibi bir hissiyat yaratıyordu.
Evet evet çok hafif.
Çünkü o kadar hafif ve o kadar ince ki şey yapamıyorsun yani, hani nereye koyduğunu falan unutabiliyorsun.
doksan gram.
Mesela montun iç cebine falan atarsan eyvah diyorsun, telefon nerede falan.
<laughs> Telefon yok.
Tabii o hissiyatı yaratıyordu yani.
Ama şey hakikaten yani bunu tasarlarlarken seksen iki ondan biraz esinlenilmiş olabilir.
Değil mi?
En azından o küçüklüğü, kompaktlığı.
Biraz bir havası var önden bakınca.
Şey çok güzel. Şimdi kutu içeriğini biraz açalım. Ee, o dönemlerde ben yanlış hatırlamıyorsam çok böyle ekstralar görmüyorduk. Yani şimdi ne yazık ki bu e, telefonun kulaklığı yok. Ee, ama
Evet. Kulaklığı da çok güzel bir kulaklıktı.
onu diyecektim. Yani hatırlıyorum Walkman cihazlardan çıkan kulaklık kaliteli kulaklıklar oluyordu.
Evet. Bunun kulaklık girişi şurası.
Şurası galiba.
Şurası. Şu aynı zamanda kameraya zoom yapmana yarayan bir tuştu ama artık yok. Şurada köşedeydi. Ee, o gitti yani, kopmuş. Şu kamera tuşu. Bu arada uçurmayalım tabii şeylerini.
Evet.
Ee, bu arada şey, Ee, şuraya kulaklık girişini girdikten sonra şu kalın bir çiftli bir girişi var.
Evet, şu şöyle geniş uçlu, evet.
Şarj ucuyla aynı. Ee, o bir kablo olarak gelip üç buçuk jack'a dönüşüyordu kablonun ucunda.
üç buçuk milimetrelik jaka.
Ee, o üç buçuk jack da kendi girişine girip tekrar uzayarak kulaklıklara bağlanıyordu.
Hı hı. Biraz meşakkatli bir yol, evet.
Yani iki aşamalı, evet, iki aşamalı bir kulaklıktı.
Ve kutu içeriğinden farklı işte kulak boyutları için kulak silikonları da çıkıyordu. Ben mesela evet yani o yıllarda hiç hatırlamam aldığın telefonda böyle iyi bir kulaklık çıksın kulak içi.
Nokia'dan bile yok, Nokia'da yoktu mesela bu. E altmış beş, N yetmiş, altmış altı çift sıfır, işte ya aklınıza gelebilecek minimum şeyi kullandım yani. Ee, ne derler? Nokia'yı kullandım. seksen üç on, otuz iki on, hadi otuz iki onu falan geç, otuz üç onu.
Ben hiç hat-, hiç hatırlamıyorum. Ki niye? Çünkü o zaman telefonlardan kulaklıklar kulak içi olarak çıkmıyordu. Hani kulak içi çıkmadığı için doğal olarak silikon da çıkmıyordu.
Aynen öyle. Ama Walkman onunla övünüyordu işte. Kulak içi kulaklık, işte aynı zamanda her kulağa uygun silikonlar falan, ses kalitesi.
Evet. Ya kutu, kutu içeriğinde öyle bir şey var ki yani bu tam, tam dört buçuk G'nin Türkiye'de yayına girdiği kullanılmaya zamanda yani çok güldük.
Değil mi? Çok güldük bunu ilk başta gördüm. Çok ilginç ama değil mi? <laughs>
Ee, şimdi Turkcell'den telefon alındığı için Turkcell'in bir internet paketi hediye edilmiş Gökey'e. <laughs> Okuyorum direkt. iki megabaytlık internet paketiyle cep telefonunuzdan internete bağlanın. Bir ay boyunca internet keyfini her yerde yaşayın. <laughs> Şimdi herhalde bir Facebook...
Şu anda marşa bastığında herhalde zaten gidiyordur on megabayt.
<laughs> Yani bir böyle Facebook'a gir, bitti zaten iki megabayt.
Bitti.
iki megabaytı biz bir ay mı kullanıyorduk ya?
Ya. Ama işte W A P yani hani tarayıcıya gir tabii.
Evet, şey böyle piksel piksel
Yani zaten tarayıcının da fonksiyonları zaten belli.
çok çok güzel.
Hani öyle Google'a işte Google Chrome gibi falan açamıyorsun veya işte şey.
Ve kullanılmış, arkasındaki kod kazınmış, kullanılmış internet kartı. Son kullanma tarihi otuz bir Aralık iki bin sekiz mesela.
Evet. Bir, bir senelik falan mıymış bu o zaman?
Böyle de tam yani işte son kullanma tarihi iki bin sekiz olduğuna göre herhalde yine iki bin yedide falan satılmıştır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bu arada bir teknik özellikleri de ben, e, kısaca söyleyeyim. Telefon bu arada yetmiş iki grammış. Özür diliyorum, ben doksan iki gram diye hatırlıyordum. yetmiş iki grammış.
Hiçbir şey değil ya. İnanılmaz hafif.
T F T bir ekran kullanıyor. bir nokta sekiz inçlik, e, bir ekran boyutu var. O yıllara göre bence ekran boyutu gayet iyi, iyiydi. iki megapiksel arka kamera, e, V G A ön kamera.
V G A da bir nokta üçtü galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsun. Yok. sıfır nokta üç.
Evet.
sıfır nokta üçtü, özür dilerim.
E, çıkartılabilir lityum iyon, e, bataryası var.
Şuradan açtığında şöyle.
Kaç miliamper olduğu tam olarak burada belirtilmemiş. E, kaç gün gidiyordu şarjı? Onu da merak ettiğim için söyleyeyim.
Gidiyordu gidiyordu. Bayağı gidiyordu. Yani o kadar müzik dinlememe ki ben ee, buradan da bizi izleyenlerin arasında varsa Kocaeli Üniversitesi mezunu veya orada okuyan hepsine selam olsun. Ben de Kocaeli Üniversitesi mezunuyum. Ee, Kocaeli Üniversitesi'ne gidip İstanbul'da oturup Kocaeli Üniversitesi'nde okuyordum.
Aha.
Sürekli işte otobüslerle gidiyorsun geliyorsun, trenle gidiyorsun geliyorsun falan.
Yolda.
Tabii yolda sürekli müzik dinliyorsun. Ee, şöyle söyleyeyim, üç dört gün falan gidiyordu şarjı bana.
üç dört gün gayet iyi. Gerçi yani o dönemlerde.
Ki ben deli gibi kullanıyordum yani o dönem için. Hani o kadar müzik dinlemeyen birinin ki bir hafta <laughs> falan giderdi herhalde yani.
Evet arkadaşlar, Herkes Bilmez'in bu bölümünde bir yine Sony Ericsson efsanesi olan W sekiz yüz seksen i'yi konuştuk. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.